Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ünlü oyuncu Nejat İşler'in e, magazin gündeminde yer alan haberlerinden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, Nejat İşler magazinciler, magazincilerle röportajında önümüzdeki Mart emekli oluyorum diyerek konuştu. Nejat İşler Beyoğlu'nda görüntülendiğinde eski sevgilisi Berrak Tüzün Tüzün Ataç ile ilgili soruya elli bir yaşındayım, önümüzdeki Mart emekli oluyorum, öyle söyleyeyim, kolay gelsin diyerek yanıtladı. Show T V'nin iddialı dizisi olan Aile'de rol, rol alan Nejat İşler geçtiğimiz gece Beyoğlu'nda objektiflere yansımıştı. Basın mensuplarıyla ayaküstü sohbet eden Nejat İşler, film projem vardı, bitti, şimdi tatil dönemindeyiz, sonrasında da dizi devam edecek şeklinde konuştu. elli bir yaşındaki oyuncu muhabirlerin aşk hayatınız nasıl gidiyor sorusuna şu anda iş var abi yanıtını verdi. Nejat İşler, sizi bu duruma getiren, böyle olmanıza neden olan geçmişte yaşadığınız Berrak, Berrak Tüzün Ataç aşkı mı sorusuna ise elli bir yaşındayım, önümüzdeki Mart emekli oluyorum, öyle söyleyeyim, kolay gelsin diyerek yanıtladı. Yanıtlayarak e, kendisini ifade etti. Aşk hayatında da birisinin olmadığını sözlerine ekledi. Nejat İşler hakkında e, en son çıkan magazin haberlerinden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.